Merhaba, ben Hasan Acetler. Siemens Acetler Elektronik Beyaz Eşya mağazalarımıza hoş geldiniz.
Hasan Bey merhaba. iq700 Ankastre fırın hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki sizi şöyle davet edeyim. Size iq700 Ankastre fırınımızdan bahsedeceğim. Fırınımız 71 litre iç hacme sahip olan 13 pişirme programı olan bir ankastre teknoloji ürünüdür.
Peki Hasan Bey, pişirmesi nasıl?
4D Hot Air sayesinde eşit miktarda hava salınımı tek seferde 4 rafa kadar pişirme imkanı sağlıyor.
Bu kadar pişirme imkanından sonra temizliği bizi yoracak mı?
EcoClean Plus özelliği sayesinde hidrolitik kendi kendine temizleme özelliği kullanımınıza konfor katacaktır.
Hasan Bey, dondurulmuş ürünler pişerken çok enerji harcıyor mu?
Cool Start özelliği sayesinde ön ısıtmayı ortadan kaldıracağı için enerji seviyesini en aza indirecektir.
Fırın kapağı içi emaye mi acaba?
Tamamen çıkartılabilen cam kapak sayesinde rahat bir temizlik imkanı sunar. Ayrıca Soft Close yumuşak kapanma özelliği de mevcuttur.
Hasan Bey, son olarak Home Connect özelliğinden bahseder misiniz?
Home Connect özelliği ile akıllı saatlerimizden, akıllı mobil cihazlarımızdan uzaktan erişim ve kontrol imkanı yakalayabiliriz.
Bilgilendirme için çok teşekkür ederiz Hasan Bey.
Biz teşekkür ederiz. Siemens'le gelecek evinizde, Siemens sizlerle daha güzel. Bizi takip etmeye devam edin.